Uluslararası Mavi Hilal Vakfı ile arkadaşım sayesinde tanıştım. Etkinlik var, hadi beraber gidelim yani ben tek gitmek istemiyorum dedi. Buraya geldik. Ee, bize abiler söylediler, yani psikolog hocalarımız söyledi. Burada etkinliklerin olacağını biz de öğrendik, yani geliyoruz etkinliklere. Değişiklik oluyor yani konteynerden kalmaktansa burada bize eğlence yapıyorlar bizi düşünerek canımız sıkılmasın diye. Etkinlikler çok güzel geçiyor, yani bizi eğlendirmeye çalışıyorlar. En çok bulut oyununu seviyorum. Bence yani herkesin gelmesi için yapılmış. Burada bazı arkadaşlarım oluyor. Parkta hiçbir arkadaşım olmadığı zaman bile ben onlarla oynayabiliyorum. Kapımın önünde oynayabiliyorum. Yani burada hepsiyle tanışıyorum. Gıda kiti falan dağıtılıyor her etkinliğimizden sonra. Ee, şey kırtasiye kiti dağıttılar yani okullar açılıyor diye. Genellikle yani şey yapıyorlar, yardım veriyorlar bize. Ağır hasarlı evler, yıkılacak evler daha çabuk yıkılsa, bizim gözümüzün önünden kalksa belki o kadar da çok düşünmeyeceğiz yani. Çünkü onları gördüğümüz zaman hep evimiz aklımıza geliyor. O yüzden üzü- üzülüyoruz. Belki onlar yıkılsa bu daha aza indirilebilir yani. Üzüldüğüm zaman buradaki etkinlikleri düşünüyorum. Böyle biraz daha mutlu olmaya çalışıyorum. Yani bana çok güzel geliyor bu etkinlikler. Ben ileride matematik öğretmeni olmak istiyorum. Bana konular çok eğlenceli geliyor. İleride burada kalmak isterim çünkü burada burayı yani tanıyorum. Başka bir şehre gidersem belki hem arkadaş ortamında hem çevreyi tanıma konusunda zorluk çekeceğim. Belki de bana yani tanımadığım insanlar bana karşı kötü davranacak. O yüzden burada kalmayı isterim yani. Evlerin sapasağlam olmasını isterim yani. Çünkü burası bir deprem bölgesi olduğu için, yani Türkiye bir deprem bölgesi olduğu için insanları kötü bir şeyle karşılaşmamaları lazım yani. Mesela şimdi o bizim aklımızda kalacak ama başka çocukların aklında kalmasını istemiyorum ben yani. Çünkü biz çok kötü bir durum yaşadık. Başka insanların yaşamasını istemiyorum yani. O yüzden bütün evlerin sağlam olmasını istiyorum.
Merhabalar, ben Cemile Çelebi. on Şubat'tan bu yana depremle beraber I B C'de e, vaka sorumlusu olarak çalışıyorum. E, Adıyaman sahasında çalışıyorum ve burada çalışma arkadaşlarımızla beraber koruma projesi kapsamında çocuk koruma ve kadın koruma üzerine devam ediyoruz. En son kişi sıcak yuvasına geçip çocuklarıyla beraber yemeğini yiyene kadar bu sürece, bu mücadelemize burada devam etmeyi hedefliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz destekler için. Destekleriniz ve olabileceğiniz destekler için teşekkürlerimizi sunuyorum.